Hangi tip diş ipini kullanmalıyım? Diş yapısı ve diş eti kişiden kişiye değişiklik göstermektedir. Bu nedenle seçilen ipe dikkat etmek gerekmektedir. Diş ipleri iki farklı şekildedir. Naylon veya çok filamanlı diş ipi, P T F E, teflon kaplı tek filamanlı diş ipi. Diş ipleri çok filamanlı ve tek filamanlı olarak satılır. Çok filamanlı diş ipi birden fazla naylon ipten oluşurken tek filamanlı diş ipi daha ince tek teflon ipten oluşur. Çok filamanlı diş ipi birden fazla naylon telden oluştuğu için diş aralarını temizlerken parçalanıp yırtılabilir. Özellikle diş araları sıkı olan kişilerde en uygun seçenek tek filamanlı diş ipi kullanmaktır. Tek filamanlı dişler arasında daha kolay kayar ve diş aralarına daha kolay girer. Her iki diş ipi de doğru kullanıldığı takdirde olumlu sonuçlar verir. Diş ipleri endüstri gereği önceleri pamuk bitki lifleri ve bunun gibi materyaller ile üretilirdi. Fakat günümüzde daha çeşitli imkanlar ile farklı tiplerde olanları bulabilirsiniz. Üretimine göre en yoğun görülen iki tip diş ipi mevcuttur. Naylon diş ipleri ve P T F E yani teflon kaplı diş ipleri. P T F E diş ipleri en çok tercih edilen diş ipidir. Sıkışık diş aralarında hareket ettirmesi daha rahat olan bu diş ipleri daha kolay kayar ve yırtılmalara karşı daha dayanıklıdır. P T F E diş ipleri kaliteli, konforlu ve dayanıklıdırlar. Dar diş aralığında oldukça etkin bir kullanıma sahiptirler. Yumuşak ve esnek olması diş etlerinize zarar verme ihtimalini azaltır. Eğer diş aralıklarınız dar ise bu diş iplerini tercih etmelisiniz. Naylon diş ipleri. Naylon diş ipi mumlu ve mumsuz olarak ve değişik aromalarla satılmaktadır. Bu diş ipi tipi birden fazla naylon telden oluştuğu için özellikle birleşme noktaları sıkı olan kişiler arasında aşınabilir ve yırtılabilir. Diş araları sıkı olan kişilerin bu tipten uzak durmaları gerekmektedir. Çünkü yırtılmaları daha kolaydır. Naylon diş ipleri daha geniş diş aralığına sahip olan kişiler için uygundur. Tasarımlarına göre ise iki temel diş ipi bulunur. Rulo diş ipleri ve kürdanlı diş ipleri. Tüketim farklılıklarından dolayı şu an işimizi kolaylaştıran ürünlerden kürdanlı diş ipleri kullanımı daha basit ve hızlıdır. Rulo diş iplerine göre kullanımları pratiktir. Fakat kürdan kısmı diş eti hassasiyeti ve ağız sağlığı için daha dikkatli kullanım gerektirir ve her biri tek kullanımlıktır. Doğru kullanıldığı takdirde diş ipleri plak ve kalıntıları çıkarmak için en iyi ürünlerdir. Bu video sadece bilgilendirme amaçlıdır. Diş hekiminiz ile birlikte hangi tedavinin sizin için en uygun olduğuna karar vermeniz gerektiğini hatırlatmak isteriz. Videolarımızı bilgilendirici buluyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dileriz.